Merhaba arkadaşlar, Strong Gaming kanalına hoş geldiniz. Bugün sizlerle Survival oynayacağız. <clears throat> İlk defa Survival bölümü çekiyorum. Ee, annem kardeşim annem kardeşim okuldan almaya gitti. Ee, bir tane bölüm kuralım. Hmm, böyle, böyle olmasın. İsmi ne olsun? Benim. Ne koyalım? Nerede olsun? Benim survival'ım. Sonra başlasın. Arkadaşlar bu arada şey e, e, adı nedir? Like ve yorum atmayı unutmayın. E, ne kadar e, ne kadar çok like o kadar çok video olur. Böyle e, buna fazla like gelirse, like patlaması falan gelirse şey bunun serisini çekmeye başlayacağım. E, aynı şekilde şey hayran haritaları onunla da gönderebilirsiniz. Ee, şimdi başlayalım oyunumuza. Yani yorumlarda küfür falan yazmayın. Hep aynı ağaç var. Başka bir yere düşseydik de. İlk defa survival oynuyorum. Eskiden de oynuyordum ama sevmiyordum. Bana sıkıcı geliyordu. Bir tane daha vardı. Onu almadım. Arkadaşlar bu arada bu kanal yeni kanalım. Bir tane daha kanalım var. O kanal sıkıcı. De- değişik değişik videolar çekiyorum. Arkadan sesler gelebilir. Televizyon açık çünkü. Biraz fazla odun keselim. Keselim. E, bunu Hunger Games'e gelecek. Hunger Games şey e, serisi de çekeceğim, like patlaması falan gelirse. Arkadaşlar abone olursanız sevinirim. Ben de günde bir e, birkaç tane video çekmeye çalışıyorum. Şimdi bu kadar şey yeter. Hepsini çevirsek mi ki? Çevirek ama sanki ne olacak. Neyse.
on iki tane. Gidelim bir tane biraz <clears throat> biraz daha şey keselim ağaç. Arkadaşlar videoyu durduruyorum, kapı çaldı. Geri geldim arkadaşlar, kapı çaldı. Önemsiz kişiler. Arkadaşım vardı, bugün onunla survival çektik. Bir şey beceremiyor. Mal gibi oyun oynuyor zaten. Oynadığı oyna, oynadığı oyunda hayır yok. Hayırsız. Her neyse. Bu kadar yeter galiba ya. Bir tane boşluk alan bulalım. Gerçi burası boşluk ya. Neyse buraya bir tane şey yapalım. Bunları yine çevireyim. Tamam, bayağı bir oldu. Şuradaki otları temizleyelim. Böyle düz bir alan oldu galiba. Evet oldu. E şu kırk iki ile yapacağım evi. Şura olsun. Şöyle. Tamam, bu kadar olur. İleriki zamanda taşınırım başka bir yerlere. Sakarım ben ya. Arkadaşlar bu arada bu videodan sonra bir tane daha video çekeceğim. Bunun ikisi ha, bunun ikisini çekmeyeceğim çünkü sıkıcı olur. Böyle aynı şeyi iki kere çekmiyorum. Ama böyle istekler üzerine belki çekebilirim. Yorumlarda belirtirseniz isteklerinizi, ha, ne, ne neyi istiyorsunuz falan. Onları çekerim. Bir de e, şey e, yorumlardan adı neydi? Yorumlarda şey e, e, hayran haritaları çek, e, çekeceğim zaman böyle hayran haritası mapleri gönderebilirsiniz. Troll mapleri de gönderebilirsiniz. Her türlü map olabilir. Her şeyi oynarım. <clears throat> Bu arada umarım video güzel oluyordur. Şu lanet olası şeyi atak.
Televizyonda haberler var. Haberler var. Demin başka bir şey vardı. Şimdi başka bir şey var. Sıkıcı. Saçma. Aslında bu videoyu şu an izlemek bence sıkıcı geliyor. Bence de sıkıcı. Ben şu an can sıkıntısından oynuyorum. Yetmedi, normal bir şey. Hadi gidelim ağaç, ağaç kazalım. Şunlardan e, şu meşe, buna meşe mi deniyor ne diyor neyse. Her neyse ondan kazmayacağım. Çünkü bunun aynı renk değil. Düzensiz bir renk olur. Arkadaşlar yorumlarda isteklerinizi şey mesela Hunger Games çeke, çekeyim mi çekmeyeyim mi diye belirtebilirsiniz. Çek falan çekme falan. Öyle öyle belirtirseniz sevinirim. Lanet olası bir tane hayırsız kişi geldi. Demin kapıyı çalan hayırsız geldi. Keşke gelmeseydi, videomun içine ediyor şu an. Neyse belki o da bir işe yarar. İnşallah benim yolumu bulamaz, başka yerlere gider. İnşallah geberip gider. Ama oyunda tabii. Gerçekte değil. Video şu an çok sıkıcı biliyorum. Bence de sıkıcı. on dakikalık video çekeceğim zaten. Bu videodan sonra şeyi çekeceğim. <clears throat> ee, hayran haritası gelirse onu çekeceğim. Hayırsız kişi geldi. Hayran haritası gelirse hayran haritası çekeceğim. Hunger Games falan gelirse Hunger Games çekeceğim. Arkadaş arkadaşlar bu video bu videoya like patlaması gelirse sever, sevinirim. Aha bizim geri zekalı gel. Git gel mesela, sen hayırsızsın. Hayırsız çocuk. beş yaşındaki çocuk oyuna geliyor. beş yaşındaki çocuktan oyun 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 oynamayı oyun mu oynar la beş yaşındaki çocuk? Bu oynar, bu mal oynar. Eh, şey alayım.
Sen hala, hala o telefonda oynayabildiğine şaşmıyorum.
Ben video çekiyorum, sus. Arkadaşlar kardeşim geldi. Nerede o beyaz ağaçlar? Beyaz ağaçların ismini de bilmiyorum. Daha be beyaz yazmaya bilmiyorum. Rasim abi ne yapıyorsun?
Ne oynuyorsunuz?
Bak çocuk seni döverim. Geri zekalı.
Bana mı diyorsun?
Buldum lan bebeği.
Okulda bir sosis aldım işte. İlk kuruşum kaldı. İlk kuruşum da. Anne. İlk, ilk kaç ders boştu. Tamam mı? Biz e, sınıflar birleşti. Yukarı çıktık. E, altı A'ya.
Bu çocuğun anlaması da git dayak istiyor. Yarın döveceğim bebeği.
altı A'ya çıktık. altı A'dayız şimdi, tamam mı?
Bak çocuk.
Dur. Dur. altı A'dayız. Emre Hoca geldi. Emre Hoca da şey böyle e, bir, bir şey açtı. Film açtı.
Hangi Emre Hoca?
Ya şimdi fen hocası. Fen sizin suya girin.
Mal çocuk ya. Gelmesin.
İşte Emre Hoca geldi.
Arkadaşlar o çocuğun ismi de benim eski çarım. Şey, bilgisayardaki çarım. Ben şunu kırıp da çıkar.
Tamam, hoca bize bir film açtı. Biz onu izledik. Onlar da Arda var.
Gidip başka bir yerde kazayım.
Anne Arda var ya. Seçmeli İngilizceden en yüksek not aldı diye o bedava şeye gitti.
Sobayı da yaktım. Şimdi iyice
Normalde gitmeyecekti.
Evet. Hadi başlayalım. Gidelim şuralarda.
kıyamam ben sana ya. Allah'ıma bin şükürler olsun ki buldum seni.
<clears throat> Biraz uzaklaşalım. Ama uzaklaşmak istemiyorum çünkü akşam oluyor. Dur. Difficulty sıfır alayım, tamam. Sıfırmış zaten. Kapalıymış.
Seni bulamayacağım diye o kadar çok korktum ki.
Arkadaşlar bu videodan sonra e, hayran haritası gelirse direkt videosunu çekeceğim. Hem de vi-, e, e, videosunu çekip YouTube'a atacağım.
Ben şimdi bunu buldum ya. İyileşmem lazım.
İnşallah güzel olmuştur şu anki video. Hayırsızın teki geldi.
Kızmaz kızmaz merak etme sen. Aferin düşünceli kızıma.
Arkadaşlar bir bekleyin, ben o çocuğu dövüp geliyorum. Arkadaşlar dövdüm bebeği. Yoruldum. Tam dayaklık bebe. beş yaşında bebe. Bence siz de döver, döverdiniz. Benim yerimde olsaydınız. Hele bir girsin. Ben ne yapayım? Dur. Nasıldı? Lanı kapatıyor ama bende kapatılmıyor. Ya.
Arkadaşlar bu çocuk, bu lanet olası geri zekalı çocuk yüzünden videoyu çekemiyorum. Ama videoyu atacağım. Bu video fail oldu.
Biraz da bize hizmet etsin.
Bir daha dur. Ha tamam. Şimdi devam edebilirim. Bitmedi.
Olacağız be. Olacağız.
Stresimi, sinirimi sakızdan çıkarıyor.
Betafishop nokta com'la dizi keyfi devam edecek.
Heh.
Şu halime bak. O halde bankaya da gidemem. Nasıl ödeyeceğim ben hastaneye masraflarımı? Pekisi bankaya gitmene gerek yok. Al telefonunu.
Arkadaşlar bence bu
Hop, kredini hemen hesapla.
bu çocuk tam dayaklık.
Yerden hesabına Akbank. Bir Akbank'a direkt kredi.
Dövdüm bebeği.
Vay! Hakikaten hemen yaptı.
Şimdi gelemez bölümüme. Hı hı. Az daha şey yapalım. Bir tane kapı yapalım.
Lay's fırından
O üç tane kapı yaptım.
Yüzde elli daha az yağlı.
Şunu kapatak. Çok iyi kapattım maşallah.
Gözüm doysun, gözüm de karnım da doysun diyenlere McDonald's'tan avantaj menüler. Çok büyük, çok lezzetli, üstelik süper fiyatlı.
Biraz dar oldu gibime geliyor.